Bafra Lisesi'nin genel görünümü.
Bafra Lisesi bin dokuz yüz altmış bir yılında açılmıştır. Ee, burası altmış bir yılında ke-, kenarları kavak ağaçlarıyla çevrilerek yeşillendirme yapılmış. bin dokuz yüz doksan yılına doğru kavak ağaçları kesilmiş, yerine bugünkü, e, çam ağaçları ve palmiyeler dikilmiştir.
Okul bahçesine ağaçlar ayrı bir güzellik veriyor. dört bin metrekare çimlendirilmiş alana sahip Bafra Lisesi bahçesinin tertip ve düzeni birçok kurum ve kuruluşa örnek olmuştur.
bin dokuz yüz doksan yılından itibaren, e, yeşillendirmeye önem verilmiş ve bugün dört bin metrekarelik bir yeşillendirme yapılmıştır.
Okul bahçesinde öğretmen ve öğrencilerin dinlenebileceği dört adet öğrenci, bir adet öğretmen ve yirmi beş kişilik ders çalışılabilecek ay şeklinde kamelya mevcuttur.
Öğrencilerimizin sportif faaliyetlerini rahatlıkla gerçekleştirebilecekleri yedi yüz metrekarelik alanda bir basketbol, bir voleybol, bir kum havuzu, taşınabilir minyatür kaleler, iki ekibin ayrı ayrı oynayabileceği badminton taşınabilir oyun gereçleri bulunmaktadır. Okul bahçesinin bakım ve temizliği okul görevlileri ve öğrenciler tarafından yapılmaktadır.
Okulumuzdaki evcil hayvan çalışmaları birkaç yıl önce başlamıştı. Bu çalışma içinde e, değişik tarzda evcil hayvanlar yetiştirdik. Fakat bugün e, sadece akvaryum olarak okulumuz içinde bulunmaktadır. İki adet akvaryumumuz vardır. E, diğer e, evcil hayvanlarına bakamadığımız için evcil hayvan kısmını kaldırdık.
Bahçe temizlik ve düzeni görevliler nezaretinde öğrencilerle birlikte yapılıyor. Okul bahçesinde resim öğretmenleri Sedef Balcıoğlu, Bülent Varol ve Nazif Yüksel'in görsel sanatlara ilişkin eserleri yer almaktadır. Okulun bahçesinde yer alan Atatürk büstü de tüm ihtişamıyla dikkat çekmektedir. Okulda iç ve dış güvenlik kameraları mevcut olup on altı kamerayla kayıt alınmaktadır.